Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber at kafası ya tepki çekeceğiz. Biraz internet kesebilir. İnternet benim kanalımda Berat Özev. Doğa gezisinde korkunç olaylar görelim.
Göster tabi kardeş, yüzüne mi yapayım? Pekala, beni takip et. Cem tuvaleti nereye yaptınız? Ben bu kadar yol yürüyeceğime olduğu yere bırakırım. Git git bitmedi değil. Şu ağacı altı ben bırakıyorum. Buraya gelmeyin arkadaşlar. Burası şu an Çernobil'den bile daha tehlikeli. Kokumu bıraktım gel. Pardon, kokumu bıraktım gel. Ya bana ne oldu ya? Yapımcı yine bizle dalga geçiyor. Yapımcı üzerime bindi, vuruyor kırbacı, vuruyor kırbacı. Abi çok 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 abi çok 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 çok. Ben at köpeğim. Hava. Buraya iki köpek fazla kardeş. Pekala çocuklar, kamp ateşi için dışarı çıkıp biraz odun toplayacağım. Yolumuzu aydınlat yapımcı. Ne olmuş lan burada? Haram oldu. Gençliğin bak talan da oldu. Ah odun toplamaya gittin. Yalan oldu. Zalim canavar. Odunlar. Bu hiç iyi değil. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek. Ulan ilk defa doğru bir şey söylediniz. Bu çok doğru. Bak canavar da sana hak ver. Bir dakika, bu iyi bir şey değil lan. Şimdi biri kurban edilmek zorunda. Bana bir şey olmaz. Kesin ben ya. <laughs> Ben mi? Söndürün beni. Üstüme işeyim. Yardım edin, ölüyorum. Lan ölürken şivem değişti. Hayır, at kafasını kaybettim. <laughs> Ben buradayım. Bunu bir de ben söylüyorum. Kendimi kaybettim. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jurassic Park oynayacağız. Yani bu oyunda bir grup arkadaşımızla beraber doğa hakkında daha fazla bilgi edinmek için kamp yapmaya gideceğiz. Eğer başıma bir şey gelirse aha da bu çocuktan bilin. <laughs> Sen ne yapıyorsun arkamda, cepçilik mi yap? Oha, kuyruğumu çalmış. Bir arkadaşımız da beni beklemekten ağaç olmuş gördüğünüz gibi. Ben de diyorum bir şey eksik, bizim deli oyunun yapımcısı da geldi. Aha yine başlıyoruz. <laughs> Teşekkürler yapımcı kardeşim, bir sallanmadan kendime gelemiyorum. Ve oyunumuza geçmeden önce bu kadar insanın neden dans ettiğini sırada günün sorusu var. Parka gittiniz tamam mı? Ve salıncakta sallanan bir tane canavar gördünüz. Tepkiniz ne olurdu yani, ne yapardınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Like atmayanı keser derseniz artık. Öldürmeye başlayabiliriz. Hayır, otobüsümüz kalkıyor, binmeyen kalmaz. Sen paranı ödedin mi lan? Ne diyorsun anlamıyorum ki. Lütfen herkes hayvanlar için kapısının önüne pick-up otobüs koysun.
Şaka falan mı bu? Nereye sallıyoruz?
Merhaba çocuklar.
Aleykümselam.
Hav hav abi kısır yer miyiz?
Lan ne beleşçi aç köpek çıktın.
Bugün Slay Park'ta bir kamp gezisine gideceğiz.
Siz gidin, benim bugün ölesim yok.
Pekala çocuklar, park görevlisi Jack bizi bekliyor. Hadi yola çıkalım.
Sen uçarak gideceksin herhalde. Hadi tamam gidelim. Neyiz biz, motor çetesi falan mı? Bir dakika, bize yüz saniye ver. Jack bizi nerede bekliyor? Ardahan'da. Köpeğe bak köpeğe. Yapımcı abi bana motor kalmadı. Lan yapımcı da köpek oldu. İki dakika insan olun ya.
Sen ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum.
Ben Lan köpek bile sizden daha iyi sürüyor.
<laughs>
Koskoca alanda bana çarpmayı nasıl... Ne kullanıyorsunuz oğlum siz? Benimki öyle hızlı gitmiyor. Artık gidecek. Hın hın ananın. Ortadan geçersem like atacaksın. Bana ne söz verdiniz bir kere. Arkamdan saçma bir varlık geliyor. Ya kardeşim sen motor değilsin, köpek değilsin, nasıl bir şeysin sen? Hocam burada danger yazıyor. Geri dönelim. Bakın yapımcı bile gelmiyor. Gelmesek bekleyeceksin mi orada öyle sabaha kadar?
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar. Merhaba çocuklar, Slay Park'a hoş geldiniz.
Boş ver şimdi, ne zaman öldürüleceğiz?
Benim adım Jack ve size kamp alanına kadar eşlik edeceğim.
Aa, bunu kim getirdi?
Ya Jeff the Killer'sın.
Bu biraz sessiz olur musun? O Damla teyzem Asmin getirmişti.
<laughs> Çok yapmacık güldüm kardeş.
Beni takip edin.
Instagram adresini ver.
Şu sesini çeksin biraz.
Seni takip ediyoruz kardeşim de lütfen burası deme. Burası dedi lan, biz buraya kendimiz de yürüdük.
Kamp alanı burası. Bu gece kamp ateşinin etrafında oturup birbirinize korkunç hikayeler anlatacaksınız.
Sana ne birader, ne yapacağımızı sana mı sor? Evet doğru diyorsun. O ne lan öyle? He, el feneriymiş.
Geçeyim ben. Tamam. Şey Biraz sessiz olursun video arkadaşlar çünkü kardeşimle bu ağlıyor.
Pekala çocuklar, şimdi size bu gece nerede uyuyacağınızı göstereceğim.
Ya şu el fenerine sahip çık. Ya ben ormanda yatacağım, orman daha güvenli. Gel bebeğim. Ya benim yatacak yerim yok. <laughs>
Pekala çocuklar, uyuyacağınız yer burası.
Sana ne birader, ister uyurum ister... Doğru diyorsun. Arkadaşlar ışıklar gidip geliyor.
Sen yapıyorsun.
Evet.
Tuvaletin nerede olduğunu da göstereyim mi?
Göster tabii kardeş, yüzüne mi yapayım?
Yes mi?
Herhalde yes kardeşim, ne olsun istiyorsun, kafamıza mı yapacağım?
Pekala, beni takip edin.
Cep tuvaleti nereye yaptınız? Ben bu kadar yol yürüyeceğime olduğum yere bırakırım. Git git bitmedi, ben şu, şu ağaç, ağacın altı ben bırakıyorum. Buraya gelmeyin arkadaşlar. Burası şu an Çernobil'den bile daha tehlikeli. Kokumu bıraktım gel. Pardon, kokumu bıraktım gel.
Burayı mı yapacağız?
Olur mu öyle şey ya? Bıçak kemiğe dayandı artık, her gece osuruyorum. Ben neden yükseldim be? Tuvalet burası mı? Tamam her şey tamam da bu ne, tuvalet kağıdı çiçeği mi?
İşte tuvalet burası.
Sağ ol kardeş, ben yaptım da geldim.
Oh, doğaya bırakacağız sandım.
Ya olur mu öyle şey, biz hayvan mıyız? <laughs> Hav hav, bize her ağaç tuvalet. Oğlum içinize mi doğuyor ya? <laughs>
Çocuklar, bu yer sizin için yasak.
Yasak mı, en sevdiğim?
Her neyse, parkı gezmekte serbestsiniz.
Parkı gezelim bakalım. Güzel olmuş, gel. Yukarıda ayı var lan. Aa, bu yapımcı bir gün beni kalpten götürecek. Arkadaşlar bunu izlemeyin. <laughs>
Gece oluyor.
Efendim.
Şaka yapıyorsun kardeşim, ben de dünyanın ışıklarını kapattılar sandım.
E baba ya. Video çekiyorum.
Bütün buralarda havalar nasıl? Gel sen bunu nereye yapıyorsun?
Bundan odama geçemiyorum.
Pekala çocuklar, kamp ateşi için dışarı çıkıp biraz odun toplayacağım.
Tamam.
Ya bana ne oldu ya? Yapımcı yine bizle dalga geçiyor.
Yapımcı üzerime bindi, vuruyor kırbacı, vuruyor kırbacı. Abi kuşum şum şum şum, abi şum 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 şum. Ben at köpeğim, hava.
Buraya iki köpek fazla kardeş.
Çocuklar bu da neydi? Yo ne sesi ya?
Ben ses demedim ki.
Aramalıyız. Başına bir şey gelmişti. Sen git ara, oranda kemik varmış. Aa bir sahne girdi arkadaşlar, bir sahne ben yatıyorum arkadaşlar bu sahnede.
Aman Allah'ım, dışarıda bir şey var.
Yo ne canavarı?
Ben canavar demedim ki.
Yo lan lan dışarıda aa kafası kırılı, boynu kırılacak.
Sorun bu mu gerçekten?
Evet, o kadar bizi öldürmeye gelmiş, yazık değil mi?
Ne diyor la bu? Aa, kayboldu.
Hemen Müge Anlı'yı arayalım. Rüya falan ay ya, ben senin poponu izlemek zorunda mıyım?
We may have met at a party once, but I can't say for sure.
Ya benim bu telefon niye çalışıyor, yemin ediyorum korktum yine ya.
Ben korurum sizi.
Sen hırsızsın, ne yapacaksın, canavarın kalbini mi çalacaksın?
Ninjayım ben.
Tamam inandım kardeş, zorlama. Arkadaşlar herhalde dışarı çıkmamız gerekiyor. Yolumuzu aydınlat yapımcı. Ne olmuş lan burada? Jeff ölmüş. En büyük hobim kendi kendime konuşmak zaten. <laughs> Hayır Jeff ölmemiş ya. Dün gece uyuyamamış, bakın gözleri morarmış birazcık uykusuzluktan.
Emin misin abi?
Ölmüş la bu. Hof hof geber. Haram oldu gençliğin, bak talan da oldu. Ah odun toplamaya gittin yalan oldu. Zalim canavar. Odunlar. Ne yapacağız lan? Ne oldu oğlum?
Hayır olamaz, çöküyor.
Ne çöküyor lan? Dünya mı çöküyor?
Sanırım kulübeye geri dönmeliyiz. Bırakın tek başına gitsin, onu öldürürse bizi bırakır belki.
Duydum abi. <laughs> Ya manyak mısın? Gerçekten kulübeye geri mi dönüyoruz?
Evet.
Arkadaşlar kulübenin önüne kırmızı sis attılar. Üf hareketlere bak, canavar kesin korktu.
Ne oluyor?
Sen daha iyi bilirsin. Hani yapımcısın ya, o anlamda.
Siz ölümlüler hayatta kalamayacaksınız.
Emin misin? <laughs> Kırmızı sisin yanına beyaz sis atalım ırmağının akışına.
Ne yapacağız? Şimdi hepinizi öldüreceğim. Aa!
Lan bir dakika, ben niye arkada kaldım? Ben canavarı sanki takip ediyormuşum gibi. Kurtarın beni. Teşekkür ederim, bu yaptıkların unutulmayacak. O kimdi ya? <laughs> Köpek kardeşim lan, bakım mı yaptırıyorsun tüylerini? Anam köpek kardeş gitti.
Her yer neden karanlık? Herkes iyi mi?
Öldüm ama iyiyim. <laughs>
on Robux gitti, iyi mi değilim.
Kulübeye geri dönelim mi? on Robux'umu geri verirsen olur. <laughs> Hayır ulan hayır. Pekala çocuklar, kulübeye gitmeye karar verdik. Ben söyledim, benim niye haberim yok? Kulübeye uyumaya gittik. Bunlar yüzünden ben de ebediyete kadar uyuyacağım.
İyi geceler ve tatlı rüyalar.
Sağ ol kardeşim, oh kemiklerim ısındı. Hava da soğuktu biliyor musun dışarıda? No lan no, gitmeyeceğiz kulübeye ya. Yolu göster lan yapımcı.
Sanırım burada sıkıştık.
Ben de sıkışmıştım. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Bu hiç iyi değil. Bunun sonu hiç iyi bitmeyecek.
Ulan ilk defa doğru bir şey söylediniz.
Bu çok doğru.
Bak canavar da sana hak ver.
Bir dakika, bu iyi bir şey değil lan. Şimdi biri kurban edilmek zorunda.
Bana bir şey olmaz. Kesin ben ya. <laughs> Ben mi? Söndürün beni. Üstüme işeyin. Yardım edin, ölüyorum. Lan ölürken şivem değişti. Bana bir şey yapın. Bana yardım. <laughs> Hayır, at kafasını kayb... <laughs> Ben buradayım. Bunu bir de ben söylüyorum. Kendimi kaybettim.
Bunu nasıl yaparsın seni pis canavar?
Oğlum yaşıyorum lan ben, ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. İki taraftan birini seçeceğiz. Vallahi yapımcı sağ seçin diyor. Sen sağ, ben selamet, bana ne lan? Ne zaman kısır yiyeceğiz? La adamın derde bak, bu oyunda kısır biziz kardeş. Sağdan gidiyoruz. Beyaz ışık. Öldürün de kurtulayım yeter ya. <laughs> Lan sis atma, yine sis attılar ya.
İşte şimdi sonunuz geldi.
Bunu bize niye yapıyorsun?
Canım sıkılıyor. Şimdi size hikayemi anlatacağım ve gerçeği öğreneceksiniz. Ben de bir zamanlar arkadaşlarımla beraber kamp yapmaya gitmiştim.
Çok pis kakam geldi. Bacım yarım saat geçti, gel artık. <laughs>
Ve çok eğleniyorduk. Ta ki, ta ki kakamız paçalarımızdan akana kadar.
Tamam tamam sustum.
Gece olmuştu. Korkmuştum. Bana gülmeye başladılar çünkü korkaktım.
<laughs>
Onlara durmalarını söyledim. Korkumun üstesinden gelmek istiyordum ve onları öldürmeye karar verdim. Bavulumdan bazı eşyaları aldım. Yeter lan! Ve sonra da...
Kakan geldi, tamam tamam.
Sen benden de hastasın. Ve sonra da... Hulu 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 hulu.
Illuminati mi o?
Herkes onunla dalga geçtiği için arkadaşlar. Herkes onunla dalga geçtiği için kaçmış, o da şey olmuş.
Yeter kardeş, mermin de mi bitmedi ya?
Sonra...
Sonra da onları yedin herhalde. <laughs>
Yaptığımdan hiç pişman değilim. Herkes benden nefret ediyordu ve buna dayanamıyordum. Hulu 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 hulu.
Şunu yapmasan.
Tamam, artık eskisi gibi biri değilim ve şimdi sizi öldüreceğim.
Hayda, bizi soktuğu duruma bak. Ya oğlum animasyon izletmek için bizi niye <laughs> buraya koyuyorsun? Bu sefer soldan gidelim. Çok güzel hareketle bunla bu da bu da başlıyor şimdi. Güldü güldü. Riptir riptir. Ormanı ateşe vermiş.
<laughs> Siz ölümlüler kaçamazsınız.
Yok mu bir motorumuz kardeş? Sağ ol kardeş. Yapımcıyla kaçma keyfi. Biz bir yere kaçamayız. <laughs> Hiç havalı kaçamıyoruz ki. Bu arada polis sirenleri sesi duyuyorum. İki saniye, bir saniye kala aha da geldi. Aha da gel. Ah çok sevdim yalan ol. Çocuklar buraya gelin bakayım. Ne oldu lan, bekçiyle mi karşılaştık? <laughs> Şimdi güvendesiniz. Bizi kurtardığınız için teşekkürler. Gençliğin bak talanda ol. Jilet Parkı'nda çok kötü bir gün geç. Aa, bizi öldürmeye çalışan bir canavar vardı. Parkın yanmasına neden olan da o. Beni salak mı sandınız? Parkta canavar falan yok. Ama ama alın bunları içeri, al bunu al bunu al bunu. Ya amirim şaka mısınız ya? Bak orada yanıyor hala. Ona bir tane kız canavar bulalım. Yanıyor çocuk.
Bu iş burada bitmedi ölümlüler, pişman olacaksınız.
Ya sus Allah aşkına, senin yüzünden mapusa girdim ya. Oyundaki bütün sonları göstermiş oldum. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer video arkamdaki manyak ya. Eğer video
Arkadaşlar eğer video <coughs> video
Arkadaşlar bu gün video çekiyor ya. Yazık ya.
ya abi seni döverim ha.
Bir like atınız.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abimi de döveceğim birazdan. Görüşürüz.